Herkese selamlar arkadaşlar. Sesli video atmak istiyorum. Fanny videoları veya başka video. Umarım beğenirsiniz. Fanny baskılı oynuyorum. Uzun zamandır oynamıyordum bu oyunu. Bir ara bırakmıştım. Eskiden çok videom vardı. iki yüzün üstünde videom vardı. Bütün videoları sildim. Bir daha tekrardan başladım. Yine montaj videosu attım. Baktım sevdiniz. Yakalayamadım. Sesli video atmak istiyorum. Kaçırdığım iplere kusura bakmayın. Dediğim gibi elim ısınmadı ama gene kritik hamleler yapabiliyorum. Henüz ısınma aşamasındayım Fanny ile. Eğer olur da videolarımı beğenirseniz veya şöyle bir şey, ee, bu videoya bir hafta içerisinde elli like gelirse çekiliş yapmak istiyorum. Bundan sonraki videolarım da çekilişli olur büyük ihtimalle. Bu arada oyunda biraz pasif kaldım. Benim M S niye bu kadar yüksek? Akıcı oynayamıyorum oyunu. Acaba Wi-Fi mi açmadım? Yani. Şimdi daha iyi oynayabilirim belki. M S'in çok etkisi var Fanny gibi hero'larda. Akıcı olması lazım oyunun. Kaplumbağa mı? Çok güzel yakaladın. Abi, Selena'nın eline sağlık. Güzel yakaladın. Alt tarafta Moskov ve Alpa. Oraya o çaldırıyordum az daha. Alamadı hala onu. Alıyor gibiydi ama. Tamam. Oyunu nereye akıttıklarını göremiyorum. Gank atacağım ama. A D C kanadı bayağı boş kaldı. Saber aşırı kolsuz hero'su ya. Hani o kadar savunma çıktım halde gene tek yediğim oluyor.
Ben Saber için antik zırh çıkıyorum ama peşine Guardian Miğfer'e çıkıyorum. H P'si yüksek olduğu için. Çünkü genelde zırh delmeleri çıkıyorlar. Böyle güzel. Saber ne yapıyor orada? Ultisi var mı acaba bilmiyorum ama. Yukarı kulesi düştü. Blue'dan sonra bir gank mı atsam oraya? Oo, Saber. Kaçmak lazım. İki tane ip kaçırdım burada. Fanny ilk zamanlar güzeldi. Sonra bir buff yedi. Herkes Fanny oynamaya başladı. Zaten o sürede bıraktım. Fanny oynayamayınca zevk almamaya başladım oyundan. Sen bir çık. Sonra nerf geldi. Bir daha düzenleme geldi. Şu anda enerjisi aşırı bitiyor. Yani hemen bitiyor. Bilmeyen biri için hemen bitiyor. Ben de bitiriyorum. Yani ip kaçırdıktan sonra bitiyor yani. Toparlama şansın yok. Duvar bug'ını kaldırdılar sanki. Duvar bug'ı yapamıyorsun. Enerjin yetmiyor. Hani A D C'lere falan kırılgan piklere karşı yapabiliyorsun ama hani üç dört tane duvar ipi yapamıyorsun. Kaçırma ipleri ya. Of. Neyse Bloom çıktı ama geriye geri. Bunun arkası da vardır. Oyun pasif gidiyorum oyunda. Hani gereken gank'i atamadım ama karşı da bayağı zayıf kaldım. Alt tarafta Saber'ı düşürsem güzel olacak. Güzel. Selena güzel. Ha, takımın da, <laughs> e, takımın rolü de önemli. Şu anda yeterince etkili oynamıyorum ama dediğim gibi takımın avantajını kullanıyorum. Ama bu tarz oyunları uzatmamak gerekiyor. Hadi be, yakalasaydı Vexana'yı.
Saber'ı arıyorum. Bir yerden çıkacak o ama. Oğlum. Şuraya bak ya. Neyse. Hani güzel kill atıyor muyum, alıyor muyum bilmiyorum ama güzel kaçarım yani. Bunun üstünden tanımam. Bloom çıkacak ama kaplumbağayı alırım. Üst kule gidiyor bu arada. Kuleyi verdik kaplumbağa yüzüne. Alt tarafta Saber kaplumbağaya geldiler. Ben geri gitmem lazım. Oraya gidersem ölürüm ben de. Çünkü mavisiz hiçbir işe yaramıyorum. Önceden dediğim gibi hani buff yemeden önce diyeyim ben. O zamandan önceki mavisiz dahi oynayabiliyordun. Hani yavaş yavaş ip atıp gene enerjin yetiyordu. Şu anda öyle bir imkan yok. Minyona çarptığın gibi enerjin bitiyor. Kana susamışın da devre o yüzden bitti sanırım. Ben çıkmıyorum. Güzel. Burayı da güzel topladık. Çok güzel atlasın. Can çekiştire çekiştire öldürdüm adamı orada. Kusura bakma Mia. Çaldım. Seviyorum çalmayı. Güzel gidiyoruz. Hani güzel bir maç. Kolay bir maç. Güzel. Kaç oradan. Yapma be. Yani şans, iyi değildim de şansım vardı. Diğer oyuncular bana dönmedi. Dönseydi büyük ihtimalle ölmüştüm. Elim <clears throat> hiç eskisi gibi değil. Bazen eski oynayışımı özlüyorum. Ama dediğim gibi daha yeni oyunlarım. Hani daha belki nasıl diyeyim on maç falan attım belki. Oyunu bırakma sebebim de çok feeder vardı. M M R kasıyordum baya. Yani Türkiye sıralamasına girmek istiyordum. Performansım yeterli değil ama çok yaklaşmıştım. O da sürekli üst üste maç kaybettim. Yani sürekli M V P maç kaybediyorum. M V P maç kaybediyorum. Hani gümüş alsam, bu arada misafirim var. Yapma be. Hiç sevmiyorum şu doğa basanları. Yani yapacak bir şeyim yok. Doğa bastı adam.
Full M V P maç kaybedince oyundan soğudum. Bir de üstüne nerf yedim. Ya buff yedi, herkes almaya başladı. Sürekli banlanmaya başladı. Oynayamadım. Bıraktım oyunu. Videoları falan silmiştim. Yani insan bu oyunu bırakamıyor. Anca ara verebiliyor. <laughs> Bu arada iplere kusura bakmayın. Bırakılmıyor. Dediğim gibi ara veriliyor. Aramızı verdik geldik. Ah, kaçıyorum. Moskova'dan kaçıyorum. Yalan yok. Ya tek atmam lazım ya da dediğim gibi kaçmam lazım. Zaten karşıda fazla tankımsı hero yok. Yani destek olarak da ligi almışlar. Yapma be, ne, ne oldu orada? Neyse, bu da nazarlığımız olsun. Güzel oyun, bir tane kule vermişiz şu ana kadar. Middeler. Toplandılar bu arada. Toplandıkları zaman sıkıntı olabilir. Biz de kırılganız. Atlasımız yok. Oradaki fight'ta kaybederiz ama. Reddi adam şu anda. Alt tarafta bir oyun var. Şuradan bir yoklasam kaçar mıyım? Yapma be. Moskova'yı bu yüzden sevmiyorum. İki tane. Biri kaldırdı, biri duvara sapladı. Ya dige gerek bile kalmadı. Mid'e yetişirsem belki bir şeyler yapabilirim. Saber'ın ultisi var mı? Varmış. Kaç şuradan. Kanser gibiler ya. Hani iyi oynuyorlar demeyeyim de hani pikler kanser gibi. Hani iyi oynasa biraz daha çok rahat kazanabilecekleri bir pikleri var. Mia'mız Lord alıyor. Güzel aldık. Biter aslında.
Ama hepsi doğmak üzere. Bakalım, umarım biter bu Lord'da. Fazla uzamasını istemiyorum. Lord'a yetişirim. Bari birkaç tane ultileri gitsem. Şöyle. Yakalandı. Bitti, güzel. Çok güzel bir karambol. Güzel. Hani tamamen rastgele ip attım. Bitirmemiz lazım. Güzel. Oradan çıkarsa tamam, güzel. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.